Emperyalistin yanında artık dedik ki papaz yok, onun yanında iki unsur var.
Değerler var.
Biri Yahudi tüccar var, ikincisi ideolog var. Batılı ideolog var. Bu ikisi emperyalizmi hem motive ediyor, hem başarılarını değerlendiriyor. Mesela İngiltere Hindistan'a hakim olduğunda Marx tebrik ediyor. Oraya medeniyet götürüyorsunuz diyor. Bu ideologlar bizatihi emperyalizmin içinde, arka plandaysa şüphesiz ki Yahudi tüccar var. Böylece ortaya batılı bir devlet, altında bir düşünce adamı ve bir tüccar çıkıyor ki biz emperyalizmi burada silahlı kuvvetleriyle değerlendiriyoruz. Halbuki emperyalizm burada silahlı kuvvetlerinden öte önce fikirle geliyor, yumuşak güçle geliyor. Buna emperyalizmi hazırlama süreci diyoruz.
Hı hı.